Merhaba arkadaşlar. Bugün A101'e gelen 8'li setlerden sonunda buldum. Ve onun incelemesini yapacağım. Mutana düştüğümü sormayın. Nasıl evde video atabiliyorsun dersen sastı. Neyse aracı açmayı. Pardon kutuyu ne aracı? Kutuyu açalım. Beyblade öğrenmelerine göre uçacak sanıyordum ama neyse. Evet arkadaşlar, aracımızın ilk arabasıyla, pardon kutumuzun ilk arabasıyla başlayalım. Dur müsaade please. Bu bir Chevy kamyonet. Gözüksene. Ha, bu bir Chevy kamyonet. En sevdiğim şeylerden biri. Çok seviyorum Chevy kamyoneti. Kamyonetlerle bir ilişkim var. Araca 9 veriyorum. Ve tabii ki üstü açık olan BMW'miz gelirse tabii. Niye gelmiyorsun dostum? What are you doing here? Bu da BMW modeli. Oldukça güzel, her detayı yapılmış. Arkalar çok iyi, önler çok iyi. Uf. Araba resmen gördüğümde şok oldum. Logo detayını falan da yapmışlar. Arabanın her şeyi var. Sana puanım 10 kanka. Burada da bir Dodge Charger. En sevdiğim renklerden biri de mor. Dodge Charger'ı severim. Jantlar yakışmış. Yıldız jantı. Ön neden çizgisi yapılmış. Farlar yapılmış. Oğlum arkası ne ya? Sos gibi. O öyle üzüm sosu gibi. <laughs> Üzüm çünkü mordur. Yeşili de var. Arkasına biraz daha detay yapılırsa hoş olabilir diye o yüzden sana puanım 9 kanka. Burada da bir çılgın şarkı var. Çılgın şarkıcım lütfen çıkar mısın? Evet arkadaşlar, bir çılgın şarkımız. Bu size bir yerden tanıdık geliyor ama benim nereden tanıdık geliyor hiç unuttum yani, hiç hatırlamıyorum. Çılgın şarkıları biraz severim. Böyle çarpıştırmalık aksiyonları vardır. O yüzden sana puanım 8 kanka.
Evet. En sevdiğim araba bu olabilir. Custom Camaro. Şu detayını fark ederseniz Konnichiwa Monichiwa yazıyor Japonca. Araç bayağı iyi. Her şey yapılmış. Arkada sivri detaylar. Üstte yazılan yazılar. Her şey yapılmış arabaya. Ülkede modifiye edilen Tofaşlarla bir farkı yok. O yüzden sana puanım 10 kanka. Aha, minnoş Volkswagen'di bu herhalde. Arkadaşlar, bu Volkswagen miydi? Neyse, boş ver. Dışlarında Fast Gasser yazıyor. Burada motorlar 8 silindir. Bir jant büyük, bir jant küçük. Arabaya hiç emek verilmemiş. Arkasında kuyruk gibi bir şey. O yüzden sana puanım 5 kanka. Ama Volkswagen'e benzettiğim için hadi 6 ol. Hadi 5,5. Karar veremedim puanlamasını. Bu bir Corvette. Çizgiler bayağı yakışmış. Jantlar basık. O hoşuma gitti. Q harfi var her yerinde. Turuncu rengi de bayağı severim. Her şey yapılmış arabanın arkası idare eder. Ama turuncu rengi ve Corvette olan ilişkim sayesinde sana puanım 8,5. Ve geldik sıradakine, Dodge, pardon, Ford Mustang. Oldukça güzel. Arabanın arkası yaban mersini sosu. Önler, çizgiler çok güzel. Farlar yapılmış. Jantlar çok güzel. Böyle beyaz çizgiler de bayağı yakıştırmışlar arabaya. Sana puanım 9,5 kanka. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kal.